Merhaba arkadaşlar. Ysf Yusuf Hocam Matematiğe hoş geldiniz. Bugün konumuz bölünebilme kuralları. Yeni nesil sorular çözeceğiz. Aynı zamanda pratik çözümlerimiz ve çıkmış sorularımız var. Bölüm 1 ile başlayalım. Evet arkadaşlar, bölünebilme kuralları demiş. Bakalım hangi bölünebilme kurallarımız var dediğimizde 2 ile bölünebilme. Kuralı neydi arkadaşlar 2 ile bölünebilmenin dediğimizde? Dikkat edin, şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Son rakamı çift değil mi demeyeceğiz de şöyle 0, 2, 4, 6, 8 olmalıdır. Hocam bunun çiftten ne farkı var? Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Ama şu sıfırı ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, geldik ikincisine, yani 3 ile bölünebilmeye. 3 ile bölünebilme dedik. Bakalım kuralı neymiş? Sayının, dikkat edin, sayının rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olmalıdır. Hemen hızlıca bir daha tekrar edelim. 3 ile bölünebilmenin kuralı sayının rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olmalıdır. Geldik 4 ile bölünebilmeye. Arkadaşlar bunun da son iki rakamı bakalım 0 0, 0 4, 0 8 veya 4'ün katı olmalıdır. Peki arkadaşlar, bir de 5 ile bölünebilmeye bakalım. 5 ile bölünebilme dedik. Bakalım. Bu sefer de son rakamı 0 veya 5 olmalıdır. Evet arkadaşlar, şimdi bunlarla ilgili birkaç tane özelliğimiz ve sorumuz var. Onları bir çözelim. Sonra hızlıca kurallara devam edeceğiz. Bakalım ilk örneğimiz nasılmış? Demiş ki 4 basamaklı A2 4B sayısı 15 ile tam bölünüyor. Buna göre x kaç farklı değer alır demiş bize. İlk önce arkadaşlar bir notumuz var.
Eğer sana verdiği bölme kuralı, bölünebilme kurallarının içerisinde yoksa bunu çarpanlarına ayıracağız. Nasıl yani hocam? Örneğin 3 ve 5 gibi. Peki unutma diye bir notumuz var. Bakalım neyi unutmayacakmışız. Eğer bu sayılar parçalanıyorsa ilk önce 5 ve 10 sayısına bakacağız. Yani 5 ile bölünebilme, 10 ile bölünebilme. Sonra 2, 4, 8'e bakacağız arkadaşlar. Sonra 3 ve 9'a, en sonunda kime bakacakmışız? 11 ile bölünebilmeye bakabilirmişiz arkadaşlar. Peki ilk örneğimizi çözelim o zaman. Hemen 15'i aldım aşağıya. 15'in çarpanları 3 ve neydi? 5. Peki bakalım kurala. Önce hangisi geliyor? Bakın 5 geliyor. O zaman 5 ile bölünebilme kuralıyla başlayacağız. Hemen başlıyorum. A, 2, 4, 5'in kuralı neydi arkadaşlar dediğimizde son rakamı 0 ya da son rakamı ne olacaktı? 5 olacaktı. Peki 0 ile 5'i yazdım. O zaman 5 ile bölünebilmenin kuralı bitti. Sırada kim var? 3 ile bölünebilme. 3 ile bölünebilmenin kuralı da rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olacaktı. Yazalım arkadaşlar. A artı 6 ne olacakmış? 3'ün katı. Bir de A artı, burayı toplayalım arkadaşlar. 6, 11 yaptı. O da ne olacakmış? 3'ün katı olacakmış arkadaşlar. Peki devam edelim. Devam edelim. Ben A'ya yani 6'ya ne eklersem 3'ün katı olur dediğimde A 0, 3, 6, 9 olabilir değil mi? Bakın 3, 6 daha 9 3'ün katı ya da 9, 6 daha 15 3'ün katı ve rakam olmak zorundaydı. Yine aynı şekilde 12'ye en küçük ne eklersen olur arkadaşlar? 11 özür dilerim, 12 olur. 1, sonra 4 ve 7. Hocam bunları nasıl hızlı hızlı buluyorsun? İşte şöyle, ilk değeri bul. Üzerine arkadaşlar hep 3 ekle. Bak 3 ekleyerek hızlı bir şekilde ya da 3 çıkartarak 4'ten başlarsan 3 çıkartarak yapabiliriz. Ama dikkat et, 4 basamaklı demişti. O zaman başa ne gelemez? 0 gelemez. O zaman 1, 2, 3, 3 de burada. Toplamda 6 tane değeri varmış arkadaşlar. Cevabımız da Ceyhan çıktı. Geldik ikinci örneğimize. Biraz uzun bir örnek. 4 basamaklı A2 4B sayısı 6 ile tam bölünebiliyor. Buna göre demiş A'nın alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır? O zaman başlayalım. 6'yı ben çarpanlarına ayırırsam 2 ve 3 diye parçalayabilir miyim? O zaman önce kim geliyordu arkadaşlar? Dikkat edin, o az önceki kuralımız vardı. 5, 10, 2, 4, 8, 3, 9 ve 11 diye. O zaman 2 geliyor. 2'nin kuralı neydi? Son rakamının çift olması, yani 0'la başlayacaktı değil mi? Hemen yazıyorum. O zaman bir bu olabilir.
A2 4 2 olabilir. A2 4 4 olabilir. A2 4 6 olabilir. A2 4 8 olabilir. Peki o zaman 2 ile bölünebilmemiz ne yaptı? Bitti arkadaşlar. Sırada kim var? 3 ile bölünebilme. Şuradan bir ok çıkartıyorum. O zaman rakamlarını topluyorum. A artı 6 eşittir 3'ün katı olacak. O zaman A buradan kaç olur dediğimde yine 0, 3, 6, 9 olur değil mi arkadaşlar? Rakamları topladığımızda bunlar olur. Ama 4 basamaklı demiş. Başı yine ne gelmez? 0 gelmez arkadaşlar. Devam ettim. Yine aynı şekilde A artı dedik. Toplayalım arkadaşlar. 2, 6, 8 yaptı. 8 eşittir 3'ün katıysa bu sefer 8'den küçük ne eklersek 3'ün katı olur. 1. Üzerine ne ekliyorduk sürekli? 3 ekleyerek yazabiliyorduk. Diğerini yapalım arkadaşlar. Burası da A artı toplayalım. 4, 4, 8, 2 daha ne yapar? 10 yapar. 3'ün katı olacakmış. Peki burayı da inceleyelim. 10'a ne eklersek olur arkadaşlar? En küçük 2. Sonra hızlıca 3, 3 ekleyerek gittim. Peki dikkat et. 3 değer burada yakaladım. 3 değer burada yakaladım. 3 değer burada yakaladım. Bize de alabileceği kaç farklı değerin toplamını sormuş. Hocam iki tanesi kaldı. Arkadaşlar bunları yapmamıza gerek yok. Çünkü ben burada bir şey gördüm. Dikkat et. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 0 da gelemez. Bizim de alacağımız değerler sadece 1'den 9'a kadar rakamlar değil miydi? O zaman arkadaşlar ben de 1, 2, 3 nokta nokta n'e kadar giden formülü hatırlatmak istiyorum size önce. N çarpı n artı 1 bölü 2 idi. Peki benim sayılarım kaça kadar gidiyordu? 1'den 9'a kadar gidiyor. O zaman cevap 9 çarpı 10 bölü 2 mi olacak arkadaşlar? 10'u 2'ye bölersek yukarıda ne kaldı? 5 kaldı. Çarparsak da cevabımız ne çıkar arkadaşlar? 45 Bursa çıkar. Geldik 3. örneğimize arkadaşlar. Demiş ki 5 basamaklı A2 4 8 B sayısı 60 ile tam bölünüyor ise A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Dikkat edin, bu sefer 60. Biraz zor bir sayı gibi oldu. Hemen parçalayalım. 10 ile bölünebilme var diye. 6. Hocam 6 ama bölünebilme kurallarının içerisinde yok. O zaman bunu bir daha parçalayalım. 2, 3. O zaman 2, 3 ve neye bölünecekmiş bu sayılar? 10'a bölünecek. Peki daha anlatmadık. Birazdan geleceğiz ona da. Bir şeyin 10 ile bölünebilmesi arkadaşlar ne demektir dediğimizde son rakamının ne olmasıydı? 0 olmasıydı. Peki birazdan notlarımızı da vereceğiz. O zaman 10'a bölünen her şey 2'ye de bölünmez mi? O zaman ben burada 10 ile 2 ile bölünebilmeyi ne yaptım? Bitirmiş oldum. Peki geriye kaldı 3 ile bölünebilme. O da neydi? Sayının rakamları toplamı. Toplayalım. 10, 14.
Eşittir 3'ün ne olacakmış? Katı olacakmış arkadaşlar. Hemen devam edelim. 14'den küçük ne eklersen olur? 1. Sonra üzerine hemen hızlı hızlı ne ekliyorduk? 3 3 ekleyerek bulabiliyorduk. A'nın alabileceği kaç farklı değer var demiş. O zaman cevabımız 3 Bursa'ymış. Evet arkadaşlar, bölünebilme kurallarımıza devam edelim. Burada da 8 ile bölünebilmemiz var. 8 ile bölünebilme dedik. Peki buradan kuralımız neymiş? Bakalım. Son 3 rakamı bakalım. 0 0 0 virgül 0 0 8 0 16, dikkat et. Veya ne olacak? 8'in katı olmalıymış. Dikkat et arkadaşlar, 8 ile bölünme ama dikkat et son 3 rakamı. Peki sıra geldi 9 ile bölünebilmeye. Bunun da arkadaşlar 3'ten bir farkı yok. 3 nasıldı? Sayının rakamları toplamıydı. O zaman sayının rakamları toplamı 9 ve 9'un katı olmalıdır. 3'ün aynısı arkadaşlar, hiç farkı yok. Geldik. Az önce söylemiştik. 10 ile bölünebilme en kolayı zaten. Sadece son rakamı ne olacak katı arkadaşlar? 0 olmalıdır. Peki geldik en son 11 ile bölünebilmeye. Şimdi arkadaşlar en çok bunu karıştırıyoruz ya da öğrenci zorlanıyor. Buna biraz üzerinde vurgu yaparak tiplerini de öğreteceğim. Çok hızlı bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Bunun kuralı, herhangi bir 5 basamaklı bir sayı seçtim. A, B, C, D diye. Bunların üzerine arkadaşlar sağdan başlayarak artı, eksi, artı, eksi, artı diye ne yapacakmışız? Gidecekmişiz arkadaşlar. Her zaman artıyla başlıyorsun. Peki çarpalım. Artı A, eksi B. Çarptım artı C, çarptım eksi D, çarptım artı E. Arkadaşlar bunların hepsinin toplamının cevabı ne olacakmış? 11'in katı olacak. O zaman 11'in katı olacaksa bu sayılar neler olabilir? Örneğin mesela 11 olabilir mi? 22, 33 diye ne yapar? Gider. Peki yine eksi 11, eksi 22 şeklinde de yine gidebilir mi? Evet arkadaşlar, en önemlisi şu. Arada bir de kim varmış? 0 varmış. 0'ı unutmuyorsunuz. Çünkü K'ya 0 verdiğinde her zaman 0 bir sayının katıdır. Peki hocam bunun kısa bir metotları da var mı? Var. 3 tip metodu var. Onları da öğreteceğiz. Birinci metodu en kolay olan arkadaşlar, x'i de artıysa, yani şu işlemin cevabı sallıyorum x artı 2 çıktı.
11'in katı olacak. Ben de size soruyorum. 2'ye en küçük ne eklersen olur? 9. Zaten rakam verecektik. Başka bir değeri ne yapamaz? Olamaz. Peki ikincisine bakalım. Bu sefer de x eksi 5 çıksın. Şuranın toplamı x eksi 5 çıktı. Bu da 11'in katı olacak. İşte arkadaşlar en önemlisi bu. Eğer 1 artı 1 eksi ise sayı diğerinin aynısıdır. Hemen 5 diye hızlıca yapıştırabiliriz. Peki üçüncüsü nedir dediğimizde bu sefer de bunu eksi x eksi 7 şeklinde verelim. İkisini de eksi verelim. Dikkat et, orijinalinden eksi. Hocam bu nasıl geldi? İşte mesela şuradan çarptığında mesela eksi b'ye gelebilir. İşte o eksi x de o şekilde uygulanabilir. O zaman eksi 7'ye ne eklersen olur? 4. Hocam ama 4 olmaz ama önünde de eksi var. Bak eksi 4, eksi 7 daha 11. Bu unutuluyor arkadaşlar. Şu ikisine özellikle dikkat ediyoruz. Peki hızlıca bu 11 ile bölünebilmeyi bir basit bir örnekle pekiştirelim arkadaşlar. Kuralımız neydi? Hemen yazalım. 2, 4, 6, 8 vermişiz. Artı, eksi, artı, eksi, artıydı arkadaşlar. Yapalım. Çarptım artı A. Çarptım. Eksi 2. Çarptım. Artı 4. Çarparsam eksi 6. Çarptım. Artı 8 ne olacakmış? 11'in katı. Dikkat edin arkadaşlar. 8'den şu ikisinin toplamı eksi 8, 8'i götürür mü? Bunları böyle yapacağız artık. O zaman geriye ne kaldı? A artı 4 eşittir 11'in katı. O zaman bu birinci tipe benzemiyor mu? İkisinin de işaretine bakın, artı. O zaman 4'e ne eklersen olur arkadaşlar? 7 cevabımız da ne olur? Edirne olur. Geldik 5. sorumuza arkadaşlar. Bakalım nasıl bir soruymuş. Diyor ki x 2, 4, 5, y 5 basamaklı sayısı 55 ile ne yapıyormuş? Tam bölünüyor. O zaman hemen 55 aşağıya aldım. 55 bölünebilme kurallarının içerisinde yok. Ama ben onu 5, 11 niye ne yapabilirim? Parçalayabilirdim. Peki o zaman 5 ile bölünebilmenin kuralı, sonra da 11 uygulayacağız. O kuralı hatırlıyor muyuz? Hemen bir hatırlatayım. 5, 10, 2, 4, 8, 3, 9 ve 11. Önce kim geliyor bakın arkadaşlar? 5. Hemen yazdım. O zaman x 2, 4, 5. Son rakamın bir ne olabilir? 0. Dikkat edin, biraz daha büyük yazıyorum o son rakamı. Yine 5 ile bölünebilmenin kuralı neydi? Son rakamının 0 ya da 5 olmasıydı. Peki devam ettim. Sıra 11 ile bölünebilmeye geldi. Kuralı neydi? Artı, eksi, artı, eksi, artı oluşu. Aynısını buraya yazıyorum. Artı, eksi, artı, eksi, artı oluşu. Önce bu tarafı çözüyorum. Artı x duruyor. Eksi 2 artı 4 eksi 5 ne olacakmış arkadaşlar? 11'in katı. O zaman x dedim. Devam edelim.
4'ten 2 çıkartırsam 2 kalır. Eksi 5 daha ne yapar? Eksi 3 eşittir 11'in katı. Dikkat edin bakın işte ikinci tipe benziyor o anlattığımız. 1 artı 1 eksi ise bu sayının nesiydi? Aynısıydı. O zaman x'in cevabı neymiş? 3. Bir de burayı yapalım. Artı x çarptım eksi 2 artı 4. Eksi 5 artı 5 ne olacakmış? 11'in katı. Dikkat et arkadaşlar. Eksi 5 artı 5'i ne yaptı? Götürdü. 4'ten 2 çıkartırsam bana da ne kalır? Artı 2 kalır. Bu da birinci tip, en kolayıydı. İkisinin de işareti artıysa 2'ye ne eklersen olur arkadaşlar? 11, 9. O zaman bir x değerimizde ne bulduk? 9. Bize de x'in alabileceği değerler toplamını sormuş. O zaman x toplamın cevabı da pardon 9'muş. Topladığımızda cevabımız 12 olur arkadaşlar. Evet, geldik 6. sorumuza. 3A4B sayısı 12 ile tam bölündüğünde demiş. Güzel. Kalan 9 ise. Arkadaşlar ilk defa kalan sorular geldi. 12 ile bölündüğünde kalanı 9 verecek. O zaman yine aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Hemen parçaladım. 3 ve 4 diye. Burada sadece anlatacağımız ek bir durum var. Şimdi 3 ve 4 ile bölümünden kalan hiç 9 olur mu? Olmaz. O zaman biz bu 9 sayısını bir 3'e bölüyoruz. Yani şuradaki 3'e. Kalan ne olur? 0. O zaman şöyle gösteriyoruz. 3 ile bölümünden kalan 0 demekmiş bu aynı zamanda. Bir de 9'u şuradaki 4 sayısına bölüyorsunuz. Kalan ne çıktı? 1. O zaman 4 ile bölümünden de kalan ne olacakmış? 1 olacakmış. Şimdi size soralım. Önce 3 mü geliyordu 4 mü? Hocam unuttum, bir daha hatırlatır mısın? Hemen yazıyorum. 5, 10, 2, 4, 8, 3, 9, bir de 11 vardı. O zaman önce kim geliyor bakın? 4. Sonra kim gelecek? 3. Yapalım. 4 ile bölünebilmenin kuralı son iki rakamıydı arkadaşlar. O zaman bu sayı 3A4 40 olabilir. 3A4 44 ya da 3A 48 olabilir. Peki arkadaşlar dikkat edin. Ama kalan ne olacakmış? 1. Ama son iki rakamı 40 olunca tam bölünüyordu. O zaman şu 1'i şunlara ekliyoruz arkadaşlar. Yani bizim cevabımız 40 değil 41. Yani bizim cevabımız 44 değil 45. O 1'i ekliyorum hepsine. 3A 48 değil ne olacakmış? 49 olacakmış. Peki 3 ile bölümünden de kalan neymiş? 0. Biraz daha metodumuzu kısaltalım o zaman. A artı topladığım zaman 8 eşittir 3'ün katı olacak. Peki burası da A artı 12 eşittir 3'ün katı olacak. Yine rakamları toplayalım arkadaşlar. 7, 16 eşittir 3'ün katı olacak. Peki işleme bakalım.
8'e en küçük ne eklersen 1. Hemen üzerine 3 3 ekliyorduk. 12'ye ne eklersen 3, 6, 9. Bu arada 0 da var ama bakalım. Evet, arada olduğu için alabiliyormuşum. O zaman 0'ı da aldım. Peki buraya geldiğimde 16, 2, 5, 8'miş arkadaşlar. Sorumuzu okuyalım. A, dikkat et, en çok kaçtır? O zaman en çok kaç olur arkadaşlar? Cevabımız Adana 9 olur. Geldik yeni nesil bir sorumuz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir soru gelebilirmiş. Biraz tipini değiştirmişiz. N A B ise demiş. N sayısı demiş. A'ya bölen B'ye kalan demiş. Bize de x 45 y sayısını o zaman kaça bölmüş arkadaşlar? 45'e bölmüş, 28 çıkmış. X'in ise x artı y'nin alabileceği en büyük değeri sormuş bize. O zaman hemen başladım. 45 ile bölünebilme kuralıymış bölen dediği için. O zaman 5 ve kime bakacağız? 9'a. Ama dikkat et, kalan ne vermiş bize? 28. O zaman hemen ne yapıyorduk? Bölüyorduk. Bölelim arkadaşlar. 28'i 5'e bölsem kalan ne olur? 5 kereden dolayı 3. O zaman 5 ile bölümünden kalanı 3 inceleyecekmişiz. Bir de 28'i 9'a böldüm 3 kere var. Kalan 1. O zaman 9 ile bölümünden kalan da 1 olacakmış. Peki önce 5 geliyordu arkadaşlar. Peki yazalım. X 4 5 0, X 4 5 5. Peki bak dikkat et. Bu 0 5 olduğunda 5'e tam bölü. Ama kalan ne olacakmış? 3. Biz ne yapıyorduk o zaman? O kalanı şu son rakamın üzerine ne yapıyorduk? Ekliyorduk. O zaman burada da ne yapacağız? Ekleyeceğiz arkadaşlar. Peki devam ettim. 5 ile bölünebilmenin kuralını bitirmiş oldum. Bize 9 ile bölümünden kalanı da 1 vermiş. Peki rakamları toplamı 9 ve 9'un katı olacaktı. Yazalım. 9, 12 yaptı. Eşittir 9'un katı. Dikkat et. 9 ile bölünseydi 9'un katı olacaktı. Ama kalan 1. Buraya da ne ekliyormuşuz? 1 ekliyormuşuz. Burayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu 1'i karşıya alıyorsun. O zaman x artı 11 eşittir 9'un katı oldu. O zaman 11'e ne eklersen en küçük 9'un katı olur. Peki 7 dersem 7, 11 daha 18, 9'un katı olur arkadaşlar. Başka da rakam zaten yok. Aynısını burada yapalım o zaman. Burası da x artı 12, 17 yapar. 17 eşittir 9'un katı çıktı. Bir de ne olacaktı ama dikkat edin arkadaşlar. Artı 1 şu kalandan dolayı 1. O zaman x artı 16 eşittir 9'un katı oldu. En küçük ne olur dediğimizde o zaman 2. Bize ne demiş? X artı y'nin alabileceği en büyük değer. En büyük değer. Şimdi bakın arkadaşlar, en büyük değer bir 7 var. Bir de şurada 8 var değil mi? Şurası y idi. X y idi. O zaman cevabı 15 demek istiyorsunuz. Aman dikkat arkadaşlar. Burası çok önemli. Bu iki sayı farklı iki sayı.
Yani burası normalde 7453 iken bu bölünebilme kuralından 28 çıkıyor kalan ya da buradakinden çıkıyor. Yani buradaki x değerim 7 iken y değerim neymiş? 3. Yani cevabımız 10 çıktı. Peki bir de burada inceleyelim. Burada 2, burada 8 vermiş. O zaman burada da 10 çıktı. Ha, bu her zaman 10 x de aynı olacak diye bir kaydı yok arkadaşlar. 10 10 çıktığı için cevabımız en çok 10 olur. Mesela 12 çıksaydı 12 işaretleyecektik. Ona da dikkat edelim. Evet arkadaşlar. 8. örneğimize devam edelim bakalım. Ne demiş? 55 demiş. A4 5B demiş. 24 demiş. Bir de bir şeyler söylemiş. Şekildeki dikdörtgen. Evet, dikdörtgen. Sayıyı, yani bir sayıyı kalp bölünebilme kuralına daire kalanı göstermektedir. Buna göre A'nın alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır? O zaman kalp bize bölünebilme kuralını gösterdiğine göre arkadaşlar hemen 55'i parçaladım 5'e 11 diye. Peki kalan neymiş ama? 24. Hemen ne yapıyorduk? Bölüyorduk arkadaşlar. 24'ü 5'e böl. Kalan ne olur? 4. O zaman bu ne demekmiş? 5 ile bölümünden kalan 4 demekti. Peki bir de ne yapıyorduk? 24'ü buradaki 11'e bölüyorduk. 2 kere var. Kalan ne olur? 2. O zaman bu da 11'e bölümünden kalan ne demekmiş? 2. Bana şunlar lazım artık. Peki bakalım. 5 ile bölünebilmenin kuralı neydi arkadaşlar? Son rakamı 0 ya da 5 olmasıydı. Artık şöyle gösterelim mi? 0 yazacaktım. Kalan 4 olduğu için üzerine 4 ekledim. 5 yazacaktım. Kalan 4 dediği için üzerine ne ekledin? 4 ekledim. Peki 11'e geldi. 11 ile bölünebilmenin kuralı da artı, eksi, artı, eksi değil miydi arkadaşlar? Hemen yapalım. Eksi a artı 4, 4, 8 yaptı. Eksi 5 eşittir 11'in katı. Ama arkadaşlar dikkat et. Şurada bir de kalan ne olacaktı? 2. O zaman artı 2 dedim. O 2'yi de bu tarafa alacağız. O zaman eksi a duruyor. Şimdi ben 8'den 5 çıkartırsam bana ne kalır? 3 kalır. Bu artı 2 buraya eksi geçerse o zaman 3'ten de 2 çıkartırsam artı 1 eşittir ne olacakmış? 11'in katı. Dikkat edin arkadaşlar. 1'e eksi 1'e artı, yani ikinci tipimize benziyor. O zaman buradaki sayı neyse bu da olmak zorunda. O zaman A'nın bir değerini ne yaptık? Bulmuş olduk. Şimdi geldik bu tarafa. Aynısını burada yapalım. Eksi A artı eksi artı eksi. Hemen üzerine gösterelim arkadaşlar. 9'dan 5 çıkardım. 4. 4 de burada var. 8 eşittir. 11'in ne olacaktı? Katı olacaktı. Ama dikkat et. Bir de ne olacaktı? Artı 2'miz. Peki atalım karşıya arkadaşlar. Eksi A Artı 6 eşittir 11'in katı kaldı. Yine 1 eksi 1 artı. O zaman bu sayı neyse buraya da aynısını yazıyorduk. Bize de alabileceği değerler toplamını sormuş. O zaman cevabımız ne çıkar arkadaşlar? Bursa yani 7 çıkar. Bugünkü konumuz bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kendinize popüler davranın.